Hepinize merhaba. Zayıf etkileşimlerle alakalı hatırlatma amaçlı 5-6 sorumuz var. Hızlı bir şekilde bakalım. Bu ünitenin ne kadar önemli olduğunu, özellikle AYT'de birçok ünitenin içerisinde karşımıza çıkacağını daha önce de bahsetmiştim. Şimdi dediğim gibi hatırlayalım. Arkadaşlar bu soruda diyor ki kalıcı ve geçici dipollere sahip hangisi? Hangisi kalıcıya sahip, hangisi geçiciye sahip bulalım istiyor. Şimdi bunu belirlerken öncelikle yapmanız gereken şey bunların Lewis yapılarını göstermek. Şimdi şurada baktığınızda bir kere birincide ne görüyorsunuz? İki atomlu bir molekül yapısı görüyorsunuz. Hidrojen 1, klorsa 17. Şimdi bunu da bir gösterelim. Değerlik elektron sayısı 1, hidrojen elementini koydum. Yanına bağ yapacağı bir tane elektronunu tekli bir şekilde yerleştirdim. Klor için katman dağılımını yaptığımda son yörüngesindeki elektron sayısı, yani değerlik elektron sayısı 7. Klorun sembolünü çiziyorum. Etrafına 7 tane nokta koyacağım. Önce tek tek yerleştiriyorum bu noktaları. Daha sonra çiftliyorum. Şimdi burada da klordaysa bir tane bağ yapabilecek kapasitede elektron olduğunu görüyorum. Şimdi bunlar bu elektronlarını hatta ne yapıyordu? Ortaklaşa kullanarak aslında şu şekilde bir Lewis gösterimine sahip oluyordu. Şimdi burada klor atomu elektronları daha fazla çektiği için kısmi negatif, sanki alıyormuş gibi. Hidrojen ise sanki veriyormuş gibi olduğu için kısmi pozitif yükleniyordu. Yani bu şekilde neye sahip? Kalıcı yüklere sahip, dipollere sahip. Dolayısıyla bu molekül bizim için polar molekül olmuş oluyordu. Yani neydi? Kalıcı dipollü molekül oluyordu. Şimdi su molekülü direkt oksijeni 8 olarak gösterdiğinizde şurada iki tane bağ yapımına katılmayan elektronun hidrojenle şu şekilde bağ yaptığını görüyordunuz. Yine burada da oksijenin üzerindeki elektronlardan ve elektronegativitesinden kaynaklı kısmi negatif, hidrojenlerin ise kısmi pozitif olduğunu görüyordunuz. Yine dedik ki burası kısmi negatif ve kısmi pozitif yüklere sahip olduğu için neleri var? Kalıcı dipolleri var yine. Karbondioksite geldiğiniz zaman karbon 4A grubunda bulunuyor. 4 tane değerlik elektronu var. Oksijeni de şuradan gördüğünüz iki bağ yapma kapasitesi var. Dolayısıyla oksijen ve karbon arasındaki bileşiğin Lewis gösterimi bu şekilde oluyor.
Buna baktığımızda şimdi merkez atom karbon. Karbon sağdan soldan aynı element tarafından eşit kuvvetle çekilmiş. Bu karbon merkez atom bileşke kuvvet 0 ve simetrikte bir görüntüye sahip. O zaman bu molekül apolar bir molekül. Dolayısıyla bunun nesi yok? Kalıcı dipolleri yok. Geçici dipollere sahip oluyor. Hatta buna işte dışarıdan bir müdahale etmeniz gerekiyor ki ne yapabilsin? Aslında bağlanabilsin. Çünkü geçici dipole sahipse indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi moleküler düzeyde bu molekülleri bir arada tutuyor ve bu da bizim en zayıf etkileşim türümüzdü. Şimdi buradaki kim? Soy gaz atomu. Soy gaz atomları bağ yapmaya istekli mi? Yok. Hatta helyumun Lewis'ini nasıl gösteriyordunuz? Şu şekilde yanına çiftliyordunuz. Dolayısıyla burada yine ne bekleyeceksiniz? İndüklenmiş dipol etkileşim bekleyeceksiniz. O zaman bu ikisi indüklenmiş dipol, kalıcı dipole sahip de 1, 2. Yani birinci sorumuzun yanıtı A seçeneği. Geçiyorum ikinci soruma. Zayıf etkileşim türlerinden hangisi yoğun fazla tüm moleküller arasında bulunur? Şimdi bu şu London kuvveti dediğimiz kimler arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Yani apolar moleküller arasında görülen aslında etkileşim bütün moleküller arasında yoğun fazla görülür. Bize etkin etkileşimi sorduğunda apolar moleküller arası, etkin etkileşim türünü sorduğunda diğerleri görünmüyorsa bu olabilir. Fakat dediğim gibi hidrojen bağı, dipol, dipol, dipol indüklenmiş dipol, iyon dipol ya da diğerleri olması fark etmeksizin bütün moleküller arasında yoğun fazla görülen London kuvvetidir. Geçtik. Şimdi hangisinin içerdiği zayıf etkileşim türü yanlış verilmiştir diyor. Yine gideceğiniz, bakacağınız şey bak pol pol diyor. Yani polar polar diyor. H2S'e baktığında aslında su gibi bir yapısı var. Niye? Kükürdü dağıt. 2, 8, 6 değil mi? Evet. 6A grubunda değil mi? Değerlik elektron sayısı oksijenden farkı var mı? Yok. Yani bakın şöyle yine sudaki gibi Lewis gösterimi. Burası kısmi negatif uç. Bunlar kısmi pozitif uçlar. Karşısında kim var bakın. Şöyle yapalım. Hidrojenleri şöyle yerleştirseniz. Bir de burada klorlarınız var. Dolayısıyla hem kısmi pozitif hem kısmi negatif uçlar var. Çünkü bu molekül yine nasıl bir molekül değil? Apolar bir molekül değil. Neye göre karar veriyorum? Merkez atom karbon. Karbon üzerine etkeden bileşke kuvvet sağdan ve soldan aynı. Fakat yukarıdan aşağıdan aynı olmadığı için sıfırdan farklı. Dolayısıyla polar molekül. İki polar molekül arasında meydana gelen etkileşim dipol dipol.
Şimdi buna geldik. Dipol, indüklenmiş dipol. Bunun olması için apolar molekül olması gerekiyor. NH3'ü biliyorum. Nasıl? Bak 5 tane değerlik elektronu var. 3'ünü hidrojenle bağ yaparken kullanıyor bu şekilde. Yani merkez atom azot. Azotun üzerinde bağ yapımına katılmayan elektron çifti var. O zaman bu molekül polar. CS2 dedim. Karbondisülfür. Bunun da bakın karbondioksitten farkı yok. Çünkü o da kükürt yani. 6A grubunda bulunan kükürtle karbonun bileşimi. Dolayısıyla molekül apolar molekül. O zaman etkileşim dipol indüklenmiş dipol. Bu da doğru. Şimdi iyon diyor. Bakıyorum. Eksi 2 yüklü bir anyon, iyon. Burası su. Suysa polar yani dipol. İyon dipol etkileşimi deseydi doğruydu. Fakat böyle yanlış. Bize yanlış sorduğu için sorumuzun yanıtı C. Devam ediyorum. London kuvveti olabilmesi için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olması gerekiyordu. CH4'e bakıyorum. Karbonun etrafına 4 tane hidrojen yerleştirdiniz. Merkez atom karbon. Bağ yapımına katılmayan elektron çifti yok. Sağdan soldan yukarıdan aşağıdan eşit kuvvetle çekildiği için bileşke kuvvet 0. Görüntü simetrik yani apolar molekül. İki atomlu molekül yapılarında eğer birbiriyle bağlanan iki atom birbirinin aynısıysa eşit kuvvetlerde çekileceği için kalıcı dipollere sahip değildir. Dolayısıyla bu da ne oluyor? Apolar bir molekül oluyor. İki apolar molekül arasında London kuvveti doğru. Şimdi su ve HF. Şimdi bunu açalım. Çünkü burada hidrojen bağı hikayesi var. Hatırlayalım. Bak. Suyu bu şekilde oluşturdum. Burası kısmi negatif uç. Burası kısmi pozitif uç. Şöyle yanaştırayım hatta. Şöyle. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Şimdi bir molekülde flor, oksijen, <clears throat> azot elementlerinden birine bağlı bir hidrojen atomu var ise ve bu hidrojen atomu diğer moleküldeki flor, oksijen ve azot elementlerinden birisiyle etkileşiyorsa bu etkileşim hidrojen bağıdır. Yani bu yargı da doğru. Sorumuzun doğru yanıtını zaten C seçeneği olarak bulmuştuk. Devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisinin yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağı yoktur? Şimdi deminki hikayeye tekrardan giriyoruz. Bir kere arkadaşlar şunu kesin söylemeniz lazım. Hidrojen bağı için dipol dipolün özel bir türü dedik mi? Evet. Dipol dipolün özel bir türü ise iki polar, yani polar moleküller arasında olması gerekmez mi? Evet. Peki hocam benim burada apolar molekülüm kim? Cevap bu. Bu soru bu şekilde basit bir kökle hazırlanmış. Peki böyle olmasaydı da burada başka bir molekül olsaydı hidrojen bağı oluşturmayan ya da bunlar nasıl hidrojen bağı oluşturuyor onu konuşalım. Şimdi HF dediğinizde şu şekilde oluşturdunuz. <clears throat> Bunun karşısına yine bir tane aynı molekülden getirdiniz, yerleştirdiniz. Burası kısmi negatif, kısmi pozitif, kısmi negatif. Bir molekülde flor, oksijen, azottan birisine bağlı bir hidrojen atomu varsa ve bu hidrojen atomu diğer moleküldeki florla etkileşiyorsa hidrojen bağı. Yine NH3'teki hikaye. Kısmi negatif. Bunu da şuradan hidrojeni yanaştırayım. Şöyle hidrojen, şurayı azot yapayım. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Flor, oksijen, azottan birine bağlı bir hidrojen. Bu hidrojen diğer moleküldeki azotla etkileşiyorsa hidrojen bağı. <clears throat> Su molekülünü zaten defalarca gösterdim. Yine gösteriyorum. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Bir molekülde fondan birisine bağlı hidrojen atomu o moleküldeki kime? Hatta bunu tersten şu şekilde göstermek daha doğru. Şu şekilde yaptırayım bakın bu etkileşimi. Çünkü etkin çarpışmalar önemli bir etkileşimin oluşabilmesi için. Diğer moleküldeki oksijen etkileşimi hidrojen bağı. Mesela bunun da oksijene bağlı hidrojeni var. Bunun oksijenle etkileşimi yine hidrojen bağı. Geldim burada etil alkolüm var. Etil alkolü de bu şekilde gösteriyorum. Hidrojen, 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 oksijen, hidrojen. Şimdi molekülde yine ne var? Fondan birisi var. Ona bağlı bir hidrojen var. Aynı kendinden bir molekülde. Şöyle yerleştireyim.
Bunlar hidrojen. Ne dedik? Oksijene bağlı hidrojen var. Diğer molekülde de fondan biri var. Yine burada ne var? Hidrojen bağı var. Bu molekül ise nasıl bir molekül? Apolar bir molekül. Yani etkileşim türü indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Diğer adı London kuvveti.